Evet, şu an Iğdır'dayım. Daha doğrusu Iğdır'dan çıkıyorum. Doğu Beyazıt'a doğru devam. Karşımda gördüğünüz Ağrı Dağı zirvesi karla kaplı. yüzde yetmiş, yüzde yetmiş küsürü Iğdır topraklarındaymış aslında Ağrı'nın. Iğdır'da e, inanılmaz bir bisiklet kullanımı var. Gördüğünüz gibi insanlar işine, kahveye, bakkala, kasaba sürekli bisikletle gidiyorlar. Süper bir şey. Zaten bölge dümdüz. Yani burada bisiklet kullanmayıp da ne yapacaksın? Ha, tabii ki birçok böyle yer var İnsanların bisiklete binmediği ama yani Iğdır halkını tebrik ediyorum. Hava çok sıcak olacağı için şu an gayet güzel. Tabii ki saat altı. Erkenden uyanıp düştüm yola. Bakalım Doğu Bayazıt'a doğru devam. Ağrı'ya doğru devam ediyorum. Iğdır bitti. Düz arazi bitiyor. Şimdi birazdan Ağrı Dağı'nın eteklerinde tırmanmaya başlayacak yolum. Allah'tan ki erken çıktım yani, yoksa yokuşu görüyorum da bayağı uzun. Evet. Ağrı Dağı'na biraz daha yaklaştım. Böyle devam edeceğim. Burası da e, Iğdır Üniversitesi. Rektörlük binası, giriş kapısı. Şu aşağısı da Iğdır. Bayağı çıkmışım ha. Ağrı Dağı'na adım adım yaklaşıyorum. Ciddi görkemli bir yer. Yani bayağı bir kar var üzerinde hala ya. Yani şu an Temmuz'un kaçı? yirmi, yirmi sekizi mi ne? Ama günleri de unuttum. yirmi dokuz da olabilir. <clears throat> Muhtemelen erimiyor o yıl boyu ha.
Şuralarda eskiden köy falan mı varmış bilmiyorum. Hep böyle taşlar dizili. Gerçi bunu yeni dizmişler, bu belli de. Şu aşağılarda böyle eskiden kalma gibi duruyor. Şurada birileri yaşıyor herhalde. Dumanlar falan tutuyor ama. Ağrı Dağı'nın eteğindeyim şu an. Doğu Beyazıt'a doğru tırmanıyorum. Evet, görüyorsunuz. Oy, Ağrı Dağı'nın eteğinden tırmanıyorum hala. Ee, şurada tepelerde dikkatimi çeken bir şey oldu. Hep taşları üst üste koyup öyle ufak ufak e, dikmişler. Yani çocuklar eğlence için mi yaptılar bunu? Can sıkıntısından mı bilmiyorum ama yani yol boyunca çok sık rastladığım bir durum. Bunlar da İran'dan gelen tırlar. Hepsi öyle eski model. İran'dan giriş yapmışlar. Bak şuralarda var mesela bahsettiğim taşlardan. Şurada Ağrı Dağı'nın karlı zirvesi. Evet, Doğu Beyazıt'a kaç yaklaşık yirmi sekiz mi otuz kilometre bir şey kaldı. Bu galiba son rampam. Ondan sonra iniş var. Evet, burada da böyle e, birkaç tane ev var. Köy herhalde burası. Evet, Doğu Beyazıt'a yirmi sekiz.
Güm. Bak güm. <laughs> Güm. Kaybettiler bak. Baba. Güm.
Oğlum kime vuruyor? Yerdeki benim lan, vuran benim.
Adamın kafasına vuruyor. Yerde ölen ses.
Vuran benim geri zekalı, ölen sensin.
Evet. İshak Paşa Sarayı'na geldik Doğu Beyazıt'ta. Kardeşlerim beni buraya getirdi sağ olsunlar. Şu delikten geçecekmişiz şimdi. Allah! <laughs> O delikten geçince ne oluyor?
Oğlum delikten geçince
O delikten geçince
Abi o
manzara falan hep
Ah.
delikten
burada.
<laughs>
geçince
şuradaki tepe var ya.
Delik. Aha.
ne kadar şanssızlığın varsa hep üzerinden gidiyor abi.
Şu tepenin en tepesine çıkıyormuş yani. Bak şuradakinin.
Bütün şanssızlığım. Tepeye mi çıkacağız?
Evet.
Aynen.
Oradaki şanssızlığını hep
Hayatın yeni bir başlangıç, yeni bir sayfa.
Vallahi mı? Eyvah.
Öyle diyorlar.
Abi sen seyret. Doğu beyaz komple ayaklandı.
Hadi bakalım. Evet. Şimdi hayatımıza açacağımız yeni sayfayı. Oha, nasıl geçeceğiz la burada?
Abi geçersin ya.
geçersin abi.
Ha?
Verdi biraz sonra.
Geç geç kenardan.
Ne tarafa döneyim?
Sen geçemezsin.
Ferdi sen zor geçeceksin kardeşim buradan.
Abi. Kendi buradan biraz sabit tut.
<laughs> Abi Ferdi ama Ferdi.
Ha?
Ferdi geçemiyorsa parlamentimi alırım.
Evet, karşıdaki saray.
Tamam.
Şu aşağısı da Doğubayazıt. Buradan Ağrı Dağı gözükmüyor şu an. Saat aramızda kaldı. Kardeşim vallahi bravo ya.
Parlamentimi ver.
Yemin ediyorum helal olsun. Pa parlamenti ver olmadım.
Parlamentimi ver.
Evet, şu an bayağı bir yüksekteyiz gördüğünüz gibi. Şurası saray. Şurası da e, Doğubayazıt ilçe merkezi. Çok yüksek. Evet, İshak Paşa Sarayı. Buranın ee, zamanında kalorifer, yani sıcak su ısı yalıtımı çok iyi yapılmış. Ne diyor? Zindan. Giriyor muyuz içine?
Eskiden zindanlara attıkları kişiye buradan ekmek veriyorlar, su veriyorlar.
Öyle mi?
Buradan böyle fırlatıyorlar da alıyorlar.
Evet, duydunuz buradan ekmek su. Allah yardımcıları olsun ya. Zindandaki arkadaşlar. Buna buna bir şey vermiyorlar demek ki.
Yok, burası onların dinlenme yeri. Aynen.
De- devam ediyor mu böyle? Çık, buradan çıkıyor muyuz? Çıkış var mı? Geri mi döneceğiz? Ha, yok. Evet, burası selamlık. Selamlık bölümüymüş. Klasik gelin damat fotoğrafları. İçeri mi gireceğiz? İçeri girebilir miyiz? Damatın pozlar on numara. <laughs> Divan. Önemli kişileri ve yabancı konukları burada ağırlıyorlarmış. Sarayın bu bölümünde.
Padişahın yerinde bir resmini çekeriz.
Şurası mı padişahın yeri? Buradan mı konuşuyormuş?
Bu divanı şey diyorlar ya hani buradan Türkiye'ye hüküm, hükmedilmiş ne?
Hı. Ha. Burası ne? Cumbalı oda manzaralı mı burası?
Manzarası.
Kuzey cephedeki muhteşem manzara bakın bugün üzeri yıkılmış. Odanın cumbasını taşıyan ahşap konsollara insan, aslan ve kartal formu verilerek sembolik bir kompozisyon yaratılmış. Ağrı Dağı buradan da gözükmüyor ha. Arkada kalıyor değil mi?
Yok, bu heykellerin eski izleri.
Ha burada, burada mıymış onlar?
Aynen.
Ahşaplar.
Evet.
İşte kartal, çita, insan.
Ha, üç tane duruyor değil mi? Aynen. İnsan, insan, aslan ve ne diyor? Kartal mı?
Aslan mı çita mı tam bir şey yazmıyor şey.
Bir şey yazıyordu ama neyse.
Bunlar şimdi tarihi eser olmuş böyle.
Olmuş ya, yüz yılı geç. Evet, şu an bu bölümden sonra ayakkabıyla geçemiyormuşuz. Burası hala cami olarak kullanılmaya devam ediyor. Ne güzel de bir serin içerisi. Bura mı harem bölümü?
Evet abi, burası da harem.
Harem bölümüne girdik şu an. Mutfak mı? Ha, burası mutfak ha.
Niye balonları açık
Şimdi
Burası onların hamamı abi.
hamamı süper.
Hayvanları. Havuz vardı burada. Hamam.
Vay be. Burası kadınlar hamamı. Burada havuzlarıymış.
Burada haram odaları.
Hmm.
Söylentiye göre abi bu saray, İshak Paşa Sarayı, İshak babası başlamış, bitirememiş. Sonra başka bir e, şey tarafından yap, yaptırmış burayı.
Eski.
Kim?
Ya İshak Paşa'nın babası burayı yaptırmış.
Ha, babası bitiremedi bunu.
Tamam.
Yaptırmak nasip olmamış. Ölmüş. Oğlu da onun için devam etmiş.
Devam ettirmiş öyle mi?
Yapan adamın da kolunu kesmişler, bu saraydan daha iyi saray yapamazsın diye.
Allah Allah.
Yani bu sarayın yapısını o
Var böyle ne?
Öyle bir hikaye var ha.
yapamazsın.